Hocam <laughs> sizin şu yedi gelirlerden kavga muhabbetini sert ya ki anlatsana. Ahmet abiyle mi? Evet Ahmet abiyle vardı ya. Hocam şu kavga değil, kavga iki kişi arasında olur. Karşılıklı olur. Biz i̇şte Ahmet abiye bildiğin dayak yedir. Kavga falan değil ya. Kavga farklı. Biz yedi günlere kampa gittik. Ekip sağlam, dağ kadrosu. Abi gıyıcı ekip. Kuşçu Hakan. Gökhan, Racon Mahmut. Ben Ahmet abi. <laughs> Ekipte yani bir şey diyeyim mi sana? Yani buradan gidene kadar ay büyük kaç kişi ay yaptı. Yani başımıza bir çıkacak orada belliydi yani. <laughs> Gittik oraya. Geri göllerde o zaman ateş yasaklamışlar mı Ateş yaktırmıyorlar. Aşağı doğru salladık o alt. Devrek yukarıdan geldik biz. Devrek yolu yok mu? Devrek yoluna doğru indik. Baktık orada iki tane otobüs. Servis arabalar yani. iki tane servis otobüs. Orada durmuşlar kalabalık durası. Adamlar ateş falan yok. Ala, biz de şu az aşağılarına durak dedik. Hani şu haşarı adam değiliz yani. Aileye bir rahatsız verecek bir adam değiliz yani. Oraya hemen şey yaptı. Çadırı madır indirdik. Mahmut da büyük bir çadır getirmiş. Niyetimiz gece orada konaklama. Gece yatacağız. İki, iki gün kalacağız orada. Kafa dinleyeceğiz. Neyse. Ateşimizi falan yaktık. Hakan çayı koydu. Ateşi yaktık oradan. Hakan dedi ki la kardeşim dedi. çünkü onlar şeye bak dedi. Aktar dedi. 2 üç bidon dedi su getir sen dedi. Ahmet abi dedi ki ben de geleyim dedi. İki bidonu aldı eline. İki bidon ben aldım. Beşlik bidonlardan. Şimdi hani yeri ise yer ikimiz de boksörüz kardeş. <laughs> <laughs> i̇kimiz de iyi boksörüz yani şimdi. <gülüyor> <gülüyor> namımız var. Namımız <laughs> var. Mahallede de mahallede de namımız var. <laughs> Neyse su almaya gidiyoruz. Ben kadınları görmedim kardeş. Ahmet abiyle kaynata kaynata gidiyoruz. Çeşmeye gidiyoruz yani. Aklıma nereden takıldıysa susadım. Çeşmeye varmaz olaydım. Söyle söyle gidiyorum. Biraz da sesimi yükselttim. Tam yukarı çıktım. Karı dedi ki kadının bir tanesi çıktı oradan. Lan şerefsiz utanmıyor mu dedi. Ben dut kaldım. Ağzım dilim tutuldu. Ya abla yani sizlik bir şey yok. Yani, Susadım çeşmeye varmaz olaydım. Elinden bir tas su iç. Kadınlar orada bir bulaşık. Üstüne alınmış kadın. Kadın üstüne alınmış. <laughs> Lan kardeş arkaya bir baktım bir sürü herif var orada. Dedim ki bunlar bunlardan herhalde. Otobüsün sahipleri diye. <laughs> o, kardeş iki otobüs adamlar hep kabile olarak. <laughs> Artık bunlar nerenin kabilesi bilmiyorum ama. kalabalık bir kabileler ama. <laughs> Neyse. Adam bir oradan dedi ki ne oluyor dedi. <laughs> abi bir şey yok dedim ben biliyor musun? Gayet mazlum bir şekilde. Bir şey yok abi dedim. Lan dedi oradan birden hani düğünlerde falan duruyor. Biri birden bir şey var. Herkes birden çullanır. Derden anlatamazsın ya. Hayır büyük derken. Arı dedi ki şerefsizler dedi. Türkü söylüyorlar bize deyince baba bir şey diyeyim mi sana? Biri ecdadını ödedim şuna. <laughs> Yukarıdan aşağı. <birbirine> geldi. <laughs> Ama hani bak ilk ilk gelen üç kişi vardı. Biz yatırdık onu. Ahmet abi dedim ya film kopacak. Film kopacak. Aşağı uzak. Hakan görmüyor bizi. Ekip kıyışan Ekip bize çok uzakta. Onlar da o zaman fark etmez. Onlar da dayak yedik zaten. Biz baba o ilk gelenin üçünü yatırdık kardeş ama iyi yatırdık yani. Çak çak bunları aldık aşağı ama o ara bir çurlandılar bize. Karının bir tanesi arkadan Ahmet abinin sırtını ısırdı. Ahmet abinin o ara karde düştü sırtını ısırdı. Ahmet abiye kadar deyince beni de yıktılar. Tabi baba gelen vuruyor, gelen vuruyor. Bir tanesi eline bir değnek almış. Ya o değnekten bak vallahi ayı ya bu. <laughs> vallahi billahi ayı ölür ya. Ya merhamet yani o kadar adamsınız tamam. Yani Öldürün biz... daha bırak. İşi ya. namus davasına döktün dedi. <laughs> Öldürün <daha döyecekler> ya. <laughs> Kardeş bize çaldılar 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 artık ferim kalmadı bana. Kapan mı ya? Ahmet abi kafanı sakladı. <laughs> Kardeş. Kolumuzu, kanadımızı kırdılar anlıyor. <laughs> Biri geldi iki tane sordan. Allah razı olsun bunlar <laughs> Müslümanmış ya. Yani. Vallahi Müslüman adamlarmış. Biliyor. Var oradan ayıza, va bu tam dedi iki tane adam. Yani dedi bu adamların geldiği yer nereye, kadınların durduğu yer nereye, niye dedi böyle ne alakası var bu adamlar, niye dedi <laughs> kadınlar? koca koca kadın bunlar O farşaydı o karı, o karı tam bir bizim orada derler ya poşa diye. Tam bir poşaydı o yani. Poşalı yaptı bize dünyanın dayanı yedirdi o. Aklıma ben dudak mudak şişti. Adam diyor ki, Kardeş diyor ne oldu diyor anlatamıyorum ki. <laughs> anlatıyorum ki şimdi. Şimdi diyorum abi anlatamıyorum bu da işte. Anlatamam diyorum canım. Derdimi anlatamadım. <laughs> bu ara baktım. İki tane lavuk yukarı doğru artık ihtiyaca mı gittiler? Yürüyüşe mi gittiler? Bir geliyorlar ama hani iti kurda takarsın. <laughs> Yemin ediyorum ellerinde değnekler. <laughs> kim lan onlar? Kim lan diyor? Dedi ki, ya yarısının haberi yok. Onların haberi yok. <laughs> Adam değnekten geliyor. Dedim ki abi, ellerine kadın dövdüler dedim. <laughs> Değilerine gerek var dedim. <laughs> Neyse kardeş, biz oradan azar ettik. Geri kalktık anlık abine, ellerimize bir de onları aldık. <laughs> <laughs> Yolda yürüyeceğiz de. Yürümeyen bir cahitmiş yok. Abi ah, şöyle o, koluna girdim. Abi daha dedim birbirimizi destekle destekle. Şey, diyor ki bana. Boğazı ne diyor mahalle yakın. Ah. Dedim ki Ahmet abi boş Yakın olsa ne olacak? Adam toplar gelirdi doğru mu diyor. Aşağıya indik olay yerine. Kuşçu bizi bir gördü akar. Ne oldu lan dedi. Kuşları <laughs> bu kadar oldu. Aga hiç gerek yok. <laughs> Kardeş hiç gerek yok dedim ama bizim kaka göz kırık. Hiç gerek yok dedim. Oğlum kimden kavga ettiniz dedi. Oğlum kavga kavga der. Adam var. Bizi kırdılar. Abi tabii şuna durdum. Ne yapıyor? Hakan. Deli kanmıyor. Kırdılar. Işte. <laughs> Deli Kırdılar. Bu ara bana şey yapıyor diyor. Bana çok vurdular ya. Yani. <laughs> <laughs> Kardeşim diyor. Laş gözü de diyor. Tuhaf olmuş diyor. Beni teselli ediyor. Ahan abi olay öğrenmeye çalışıyor. racon delirdin. Göz dönün oğlum ne diyorsun? gerek yok çok kalabalık. Hiç gerek yok biz de az izlediğimiz Gerek yok baba bizim sağlam bir şekilde mahalleye gidiyoruz. Tamam filmimiz gidiyor. kafama çok vurdular. Şadırı madırı toplayın dedim bir dakika da. Bolu da dedim bir hastaneye gelin Beyin kanaması bak. Korku ölümden de korku yok. yani buralarda ölmeyin. Bir de evimizde öyle. Neyse baba. Şey yaptık ondan Ahmet abi bana şey yapıyor la oğlum diyor yüngörün diyor ağzına yüzüne çok mu olur abi gelin. Sayakır oldu diyor, Ben bana Ahmet abi şöyle kafasını elime attım. <laughs> Ahmet elime attım ki abi olur hani biz neler yaşadık neler gördük demin elimi kafaya attım ki. Ahmet abi bunun kafa karınca yuvası gibi oldu. <laughs> Sana da epey sarmışlar. <laughs> Babamızı gözümüzü derede yıkandılar. <laughs> Hadi yavru civciv ıslatırsın. <laughs> Güneşe de oturtturdular bizi. Bunu yap diye. <laughs> Ahmet abiyle bunlar ortalık toplayana kadar. O Kur'an şöyle saklan. Ayrıca üç gün kafayı dinlemeye gittik. Geldik buraya. <laughs> Yok <da> yaptık anasını. <laughs>